Efendim bir kez daha günaydın. Çalar Saat'te devam ediyoruz. Fox Haber Genel Yayın Yönetmeni Doğan Şentürk, ben ve CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel şimdi de Çalar Saat'te misafirimiz. Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz Ankara'ya.
Heyecanlı mısınız?
Gayet heyecanlıyız, keyfimiz yerinde.
Nasıl? Yani ortamı da görüyorsunuz. Bugün ne açıklayacaksınız? Ne konuşacaksınız? Vaatler nedir?
Özgür Bey adayı açıklayacak.
Adayı bekliyoruz zaten.
Onu birazdan konuşalım.
Tamam, birazdan konuşalım.
Hoş geldiniz.
O zaman şöyle yapalım.
Hoş bulduk, merhaba. Siz de hoş geldiniz Doğan Bey.
Bizim bir hazırlığımız var. Yani sizin aday belirleme sürecinizin, yani Millet İttifakı'nın aday belirleme sürecinin gecikmesi ile ilgili Cumhur İttifakı'ndan gelen eleştiriler ve yine Millet İttifakı'na yönelik ithamlar mesela neler söylendi? Bir dinleyelim. O zaman adaylıktan başlayalım.
Toplantı üstüne toplantı yapıyorlar. Bizimle er meydanında rekabet edecek bir isim dahi bulamıyorlar.
Zillet İttifakı'nın hala ve henüz Cumhurbaşkanı adayı yoktur.
13. Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı olacaktır.
Ortada fol yok, yumurta yok. Daha kazanılmış bir seçim yok. Ama bunlar hangi koltuğa kimin oturacağının kavgasına tutuşmuş vaziyetteler.
Aralarındaki gizli ve şiddetli rekabet iradelerine haciz koymuştur. Bugünden yetki krizinin pençesine düşmüşlerdir.
Gıcık oluyorlar böyle dediğim zaman. Onları gıcık etmeye, uyuz etmeye devam edeceğiz. Başbakan olacağım.
Bu gençlik var ya, 14 Mayıs'ta sandıkları patlatacak. Şu kızımıza bak, kızımıza. Nereden bulmuş bunu? Paradan 6-0 attık, masadan da atacağız demiş. Maşallah, bu ne zeka bu. Aynen öyle. Bizim atmamıza gerek yok zaten. Biz 6-0'ları atmaya alıştık.
Gençler bu ülkede acı çekiyor. Mutsuz, umutsuz gençler. Bu gençler için de, onların bu ülkeye umutla bağlanabilmesi için de iktidar olmak mecburiyetindeyiz.
İşkembeyi bile terbiye eden bu millet sürekli zulmün, vesayetin, kavganın, krizin yanında olan CHP'yi de terbiye edecek. Altılı masada terbiye edecek, göreceksiniz.
Edep yahu edep. Bu kadar edep yoksunu kimseler AK Parti'de üst düzey yönetici olabiliyorsa bu AK Parti'nin kurumsal olarak edep fıtratının da bir göstergesidir.
Altınızla birlikte yenemeyeceksiniz. Altınız bir adam etmiyorsanız ne işe yararsınız? Altısı bir adam etmiyor.
Millet para fukarası, bunlar edep fukarası.
Şimdi buradaki sözler, Adalet Bakanı altısı bir adam etmiyorsa siz ne işe yararsınız gibi bir söz. İşkembeyi terbiye eden milletimiz onları da terbiye edecektir diyen sizin mevkidaşınız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
Bu Bülent Turan'ın düzeyine inersek çıkarken vurgun yeriz. Bir kere Bülent Turan'ı o işkembelerin arasında bırakmak lazım.
Adalet Bakanı bu ülkenin Adalet Bakanı ve altısı bir adam etmiyor. Bu ülkenin yarısı kadın ama onların kafasına göre sadece erkekler yönetir, kadınlar evde oturur oy verir. Erdoğan bu hafta sonu sesleniyor. Kadınlara görev sizde diyor. Kale içten fethedilir. Kadınlar yani kadınlar içte, evde. Onlar sokakta değil, siyasette değil. O yüzden zaten İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmadılar mı? Yani bir eril anlayış, sadece erkeklerin yönetebileceğine inanan anlayış, kadınların evde olması, çocuk bakması, hasta bakması, engellisine bakması, sosyal yardım almasına yönelik anlayışın sonu geldi. Panikleri ondan.
Kariyer.
Şimdi şunu söyleyelim. Yani işler bizim için kötü gidiyorsa Cumhur İttifakı için iyi gidiyor olması lazım. Değil mi? Mesela aday geciktiyse onların dediği gibi. Niye paniğe kapılıyorlar aday gecikti diye? Gecikme lehlerine ise tadını çıkarsınlar. Çok iyi, hiç bizi ağızlarına almasınlar, yollarında gitsinler. Ama aday gecikti diye panik yapan onlar. Oysa adayın geciktiği falan yok. Her şey yolunda.